Can Suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan, Yöneten Ömer Parlak.
31. Bölüm.
Bu oluşumda yer alan insanlara Nur Talebesi adı verilir. Birinci ve örnek bir Nur Talebesi Hulusi Bey'dir. Hulusi Bey, Bediüzzaman'la tanışmasını şöyle anlatır.
1928 yılı başında Manisa'dan Eğridir'e tayin. Eğridir Dağ Talimgahı'nda kıdemli istihkam yüzbaşısı olarak vazife yapacak. Bir sene kadar Eğridir'de kaldı. Eğridir'de cami cemaatinden biraz meczup bir Mustafa Efendi var. Kendisiyle dost olmuş. Bana derdi ki,
Bak komutan, senin derdinin dermanı Barla'dadır. Orada bir zat var. Onu ziyaret etmelisin.
bu zatın ne özelliği var ki?
Şöyle kenara bir yere geç, sana bir şey vereyim. Oku, sonra karar ver.
Burada verseniz?
Olmaz, gören olur.
Gizli bir şey mi?
Değil ama burada olmaz. Cemaat dağılsın.
Caminin içi boşaldı. Gel camiye girelim, orada ver.
Yok, en iyisi camide ver. Zaten ben de camide saklamıştım. Bak, bu bir Nur Risalesi. Oku, sonra görüşelim.
Fakat bu öyle bir yazı ki yazıdan başka her şeye benziyor.
Yazısına değil, içindekine bak, manasına bak, ruhuna bak.
İyi, bakayım. Sonra görüşürüz. O risaleden fazla bir şey istifade edemedim. 14 Nisan 1929 günü Barla'ya gitmeye karar verdim. Gidecek ve o zatı ziyaret. Dağ talimgahından 3 at tedarik. Ben, Meczup Mustafa, bir nefer asker ve 2 zat daha 5 kişi Barla'ya doğru yol.
Bu böyle olmuyor ama kumandan. Sen yürüyorsun, ata bizi bindiriyorsun.
Ben askerim, yürümeye alışkınım, olsun.
Ya olacaksa nöbetleşi olsun. 5 kişi sırayla binelim atlara.
Hazreti Ömer'in Kudüs'e gidişi gibi mi?
Evet kumandan, hadi rica ederim.
Nihayet Barla'ya vardı. Ben daha önce Bediüzzaman'ı duymuş ama bir tarikat şeyhi zannettim. Hala da öyle düşün. Karacaahmet Sultan mevkiine geldiğimizde konakladık.
Burada abdestlerimizi tazeleyelim kumandan. Bak, Cenab-ı Hak ne güzel bir çeşme çıkardı karşımıza. Bu da Allah'tan.
İyi olur, tazeleyelim. Fakat Mustafa Efendi, ben heyecanlanmaya başladım. Ya bu zat içimizi okur da günahlarımızı görür ve bizi kabul etmezse?
Eder eder. Bu bildiğin gibi bir zat değildir.
Bizim halimiz de belli ama.
Ne varmış haliniz? Siz ki bu yola düştünüz, Allah bilmez mi, görmez mi? Lütfüyle, rahmetiyle muamele etmez mi?
Ama yok, o zat çok âli cenap davrandı. Kusur ve hatalarımıza göre muamele yapmadı. Elhamdülillah bizi kabul etti, içeri aldı. İçeriye odasına geçtik. Henüz ayaktaydık, oturmamıştık. Herhangi bir şey de söylememiştim. Benim kolumdan tuttu ve...
Kardeşim, ben şeyh değilim, imamım. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali gibi bir imam. Buyurun oturun lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Oturun, oturun, oturun dedi.
Sohbet başladı. Çeşitli sorular sordu. Birçok meselemizi hallediverdi. Kendi şivesiyle konuşuyordu. Sevindim. İçim ısındı. Gönlümde hakikat ateşi tutuştu o an. Ve bütün kalbimle ona teslim oldum. Sohbetinde daha ziyade Meczup Mustafa'yı muhatap alıyordu. Mustafa ise çocukça hareketler yapıyordu. Üstad arada latife olarak ona bir tokat vuruyordu. Mustafa sadece şöyle diyordu.
Efendim, Hulusi Bey'i size ben getirdim ama.
O gün ben de nur talebesi oldum.
Gece gündüz durmadan risale yazıp çoğaltmaya başladım. Bundan başka 5 defa daha üstadı ziyaret ettim. Bir defasında vedalaştık.
Eğridir'e mi döneceksiniz?
Hayır efendim, İlema köyüne uğrayacağım.
Ben de cami için dağa odun getirmeye gidecek.
Önce çıktım. Giderken aklıma geldi ki şimdi bu dağ başında aniden üstad karşıma çıkmasın. Çıkar mı? Çıkar. Tam bunu düşünürken bir de baktım ki oduna giden kafilenin önünde üstad bir eşeğe binmiş geliyor. Beni görüp de merkepten inmesin diye bir ağacın arkasına sakladı. Tam yanıma gelince de aniden çıkıp ellerine sarıldı.
Hulusi Bey, ne yapıyorsun?
Bağışlayın üstadım. Kendime hakim olamadım.
Ben bir parça kuru ekmek yiyordum, bir parça da sana vereyim. Buyur.
Çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Kardeşim, şemsiyen yok mu?
Efendim üzerimde muşamba var. Biz askeriz.
Siz o tarafa gideceksiniz. Hadi Allah yar ve yardımcınız olsun.
Müsaadenizle efendim.
Allah yardımcınız olsun. Oyalanma.
Allah'a emanet olun efendim.
Siz de.
Üstadın böyle ısrarla şemsiye sormasına bir anlam veremedim. Yoluma devam ettim. Çok gitmemiştim. Allah Allah. Maşallah iyi bastırdı. O da ne? Yerde seller akıyor fakat benim üstüm kupkuru. Yağmur bana değmiyor. Olacak şey değil. Vay be. Bu zat gerçekten boş bir zat değilmiş ya. Şu hale bak. Sağanak yağmur yağıyor. Yağmurun ortasında yürüyorum ve yağmur damlaları bana isabet etmiyor. Islanmıyor.
Risale-i Nur müellifi, Barla Dağları'nın eteklerinde kainat kitabının sırlarını birer ikişer açmaya başladığı zaman, onun çağrısına kulak verenler, gerçekte varlık aleminin en seçkin konuklarıydı. Risalelerin talebeleriydi bunlar. Risale-i Nurlar üzerinde ciddiyetle çalışan, işlerinden fırsat buldukları anda ders başına koşan, okuyan, öğrenen, öğrendiğini hayata geçiren öğrencilerdi bunlar. Pek çoğunun hayatında birinci iş, Risale-i Nurlardı, okumaktı, yazmaktı, tahsih ettirmekti ve başka başka dostlara da ulaştırmaktı bütün emelleri. Bunun için ne fedakarlık gerekirse yapıyorlardı.
Tuhaf, garip, çok acayip. Bu zat kendini pazarlamıyor, farkında mısın?
Ne demek bu şimdi?
Bana gelin, bana bağlanın, bana uyun demiyor. Mümkün olduğu kadar kendisini yok ediyor. Risale-i Nurları öne çıkarıyor. Kendi yazdığı şeylerle sürekli kendisi de ders okuyor ve okutuyor. Kendi yazdıklarına talebe oluyor. Düşünebiliyor musun? Eğer ben olsam...
Sen bunu nereden çıkarıyorsun?
Durum apaçık ortada dostum. Neler okuduklarını takip ediyor ve üstelik çok demokratik.
İşte buna gülerim ben. Dogmatik görüşlere sahip biri demokratik olamaz.
Evet, ben de onu demek istiyorum. Bediüzzaman bir dogmatik değil. Bazı konuları talebeleriyle istişare ediyor. Gerektiğinde talebeleri ona görüşlerini açıkça savunuyorlar. Ve adam başka fikirlere, başka görüşlere de son derece saygılı davranıyor. Katiyen gocunmuyor.
Ne demek istiyorsun?
Bilemiyorum ama galiba ben bazı konularda ondan daha dogmatik. Asla söz söyletmiyorum. Hatta yaşama hakkı bile vermiyorum.
Aşırı gidiyorsun.
Saygı ve özgürlüğün, hürmet ve hürriyetin dengesini arıyorum sadece. Denge arıyorum, denge.
Denge bilimin konusudur.
Bilimin konusu. Fakat onların hayatı. Onlar benliklerini her nasılsa kontrol altında tutabiliyorlar. Delil yeterli oluyor. Hukukun üstünlüğü de bu değil mi aslında?
Bu dediklerine delilin var mı peki?
Söylesem rahatsız olursun. Söylemesem bana yazık.
Ne yapsam ki?
Söyle söyle. Bu katı adamlarla ilgili delilin neymiş? Görmek isterim.
Arkadaşlarına yazdığı bir mektubunda diyor ki, aziz kardeşlerim, üstadınız la yuhti...
Türkçe konuş. Ezan bile Türkçe okunuyor artık. Sen hala...
Tamam tamam söyleyeceğim dur. Bu onun tabiri. Yani hatasız değilim diyor ve devam ediyor. Bir bahçede çürük bir elma bulmakla bahçeye zarar gelmez. Bir hazinede tek tük silik para bulmakla hazine kıymetten düşmez. Benim hatamı gördüğünüz vakit serbestçe bana söyleyin. Çok sevinirim diyor.
Diyecek tabii.
Biz de bazen bu adam hakkındaki düşüncelerimizde hatalı olabiliriz, insafsız olabiliriz.
Biz hata yapmayız işte. Bunu iyice sok kafana.
Onlara katı diyor. Fakat biz...
Bir kelime daha söylersen koparırım dilini.
Ha?
Bediüzzaman baharla beraber Çam Dağı'na inzivaya çekilir. Gece gündüz günlerce dağda kalır. Tabiatla o kadar dost olmuştur ki, tabiat gönlünü ve sırlarını bütünüyle açmıştır ona. Dağlarda satır satır kainat kitabını okumakta, hayretten hayrete girmektedir. Bazen Hazreti İbrahim'in seslenişi gibi seslenir dağların kimsesizliğinde. O sesleniş kaydolunur, yankılanır, yankılanır.
Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem, mualla mevki kazanmış, hak etmiş olan ecdadın evlat ve torunları. Uyanınız! İslam aleminin hakiki ve doğru fecrinde gaflette bulunmak akıl kârı değil. Yine İslam aleminin uyanışında rehber olmak, arkadaş, kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuruyla aydınlanmış olarak İslamiyet'in terbiyesiyle mükemmel hale gelip hakiki insani medeniyet ve gerçek ilerleme olan İslam medeniyetine sarılmak ve onu hal ve hareketlerinde kendine rehber eylemek lazımdır.
<laughs>
Neden gülüyorsunuz?
İman, iman, iman. Hala iman konuları. Oysa bilim iman denilen şeyi kabul etmez.
Bu sizin görüşünüz. Bu ifadeyle bile kesin hüküm veriyorsunuz.
Çocukluğumuzda komşu çocuklarından duyardık. Amentü mü ne varmış?
Bediüzzaman'ın yaptığı bütünüyle ilmi bir faaliyet. İlmi faaliyete karşı en az onun kadar güçlü ilmi delillerle karşı konulabilir. Sadece baskılarla, zor kullanılarak netice alınamaz.
Ben senin geleceğinden korkuyorum biliyor musun? Etki altında kalıyorsun.
Bediüzzaman'a göre bütün ilimlerin üzerinde iman ilimleri, her şeyin üzerinde de iman vardır. Ve imanla ilgili hiçbir şeyin başka hiçbir şeye alet veya basamak olması düşünülemez.
Yani şimdi bunlar dini, dünyevi çıkarlarına alet etmiş olmuyorlar mı?
Tam tersine her şeyi, dünyayı da ahireti de bir tek hakikate bağlıyorlar.
<laughs> Müthiş bir yapılanmaları var.
Cesetleri muhtelif ama ruhları bir. Maddi manevi her şeyden feragat edebiliyorlar. Bal arısı gibiler. Halkaya dahil olanlar farklı bir yaşama enerjisi kazanıyorlar. Bambaşka birer insan oluyorlar. Merhemi kendi yarasına deneyip iyi olan bunu başkalarına tavsiye eder.
Boşuna uğraşıyorlar. Göreceksin.
Benim susmam daha uygun olacak.
10. söz çok ehemmiyetli bir belayı defetti. Hürriyet-i efkar ve harbi umumi sarsıntısı vaktinde haşrı inkar eden münafıklar fırsat bulup çok yerlerde vehimli fikirlerini izaha başladıkları bir zamanda 10. söz çıktı ve tab edildi. Bin nüshası etrafa yayıldı. Onu herkes kemali iştiyakla ve merakla okudu. Zındıkların kafirane fikirlerini tam kırdı ve onları susturdu. Hayrola?
Görgüsüzlük olmasın diye tabakta biraz yemek, bardakta biraz çay bırakın.
Kardeşim, sen sünnet bilmez misin? Efendimizin beyanına göre bereket son zerrede, son damlada olabilir mi? Bereket istemez misin?
Estağfurullah efendim, bereketi kim istemez?
Mareşal Fevzi Çakmak Paşa ile Fahrettin Altay Paşa Eğridir'e gelmişler. Bana selam göndermişler. Ben de onlara 10. sözü göndermek istedim. Fakat ben bunlardan yalnız birine göndermek istiyorum. Hangisine göndereyim?
Efendim, Fevzi Paşa'yı biliyoruz. Dindar biri. Ona gönderseniz.
Ha, yok yok. Siz bunu Fahrettin Paşa'ya gönderin. Şu kırmızı kalemim orada mı?
Buyurun efendim.
Bana bir selam göndermişsiniz. Ben de selamınıza mukabil bu kitabı sana gönderiyorum. Bu kadar yeter herhalde, değil mi? Ne buyurursunuz?
Estağfurullah efendim.
Bediüzzaman Barla'da iktisat ve bereketle geçinmektedir. Çok az yer, çok az konuşur, az uyur. Yemeği çoğu zaman bir tabak çorba ve birkaç lokma ekmekten ibarettir. Hazreti Peygamber'i kendine örnek alır. Barla'da kaldığı 8,5 yılın ilk 4 senesinde çorbası Muhacir Hafız Ahmet Efendi'nin evinden gelir. Çorbayı hafızı olan 7-8 yaşlarındaki iki kız çocuğu Nafia ve Saniye getirir. Bediüzzamansa her seferinde bu yemeğin parasını verir.
Bediüzzaman cenneti anlattığı 28. sözü sizin bahçede yazmış, öyle mi Süleyman Efendi?
Cenab-ı Hak lütfetmiş elhamdülillah. Bizim bahçeye de o yüzden cennet bahçesi diyorlar artık.
Onun çok yakınındasınız. Onda ne buluyorsunuz ki?
Bunu anlatmak çok.
Neden?
Bediüzzaman sıradan bir insan değil. Onun yapabildiklerine bizim gücümüz yetmez.
Nasıl yani?
Zaman zaman hastalanır. Fakat ne olursa olsun Allah'a verdiği sözde durur. Mesela her gece mutlaka önce Kur'an-ı Kerim'den virt edindiği sureleri okur. Resul-i Ekrem'in meşhur duası olan Cevşenül Kebir'i okur. Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibend gibi büyük evliyaların münacat ve dualarını okur.
Her gece mi?
Dur, dahası da var. Sonra Salavat-ı Nuriyeleri okur. Özellikle Risale-i Nur'un menbaı olan Hizb-ü Nuriye'yi ve Kur'an ayetlerinin lemalarına olan hizip ve münacatları okur. Bunları tamam edince de Risale-i Nur'larla meşgul olur.
Bütün bunları yapan adamın insanlarla görüşmeye vakti kalmaz ki.
Bizimkiler boşuna telaş ediyor desene.
Sizinkiler kim? Anlayamadım.
Boş ver. Normal bir insan bunlara takat getiremez. Güç yettiremez. Peki Çam Dağı'nda ne yapıyor?
Tefekkür ediyor. Tefekkür de bir ibadet, biliyor musun?
Düşünüyor yani.
Cenab-ı Hakk'ın rahmet eserlerini seyrediyor ve Allah'ı görür gibi oluyor.
Orada nerede kalıyor?
İki büyük ağaç üzerinde bir menzili var. Sonra katran ağacı var.
Orada ne buluyor ki?
Çam Dağı'nı çok seviyor. Ne bulduğunu kendine sorsanız ya. Ama bize dediği şu.
31. bölümün sonu. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.
Burç Prodüksiyon.